Bir insanı kaybetmek yalnızca fiziksel bir ayrılık değil, duygusal bir boşluğun da yaratılmasıdır. İster bir ilişki, ister bir arkadaşlık ya da başka bir bağ olsun, kaybedilen şeyin değeri ancak kaybedildiğinde tam anlamıyla anlaşılır. Peki, bu pişmanlık nasıl oluşturulur? Bu videoda bahsedeceğimiz stratejiler hem karşındaki kişiyi derinden etkiler hem de senin duygusal olarak güçlü ve değerli kalmanı sağlar. Hazırsanız hemen başlayalım. bir. Gizliliğini ve bağımsızlığını koru. Bir ilişkide ya da duygusal bağda gizliliği ve bağımsızlığı korumak hem seni daha değerli kılar hem de kaybeden kişiye duygusal bir şok etkisi yaratır. İnsanlar kaybettiklerinde, özellikle kaybettikleri kişi bir anda daha gizemli, daha bağımsız ve ulaşılmaz hale geldiyse bu onları derinden etkiler. Onların bu kaybı nasıl hissettiğini anlamalarını sağlayacak şekilde bir tutum sergilemek, duygusal olarak onları geri dönmeye zorlayabilir. Bu strateji hem akıl hem de duygusal zeka gerektiren bir yöntemdir. Gizliliğini korumak, duygusal bağda kaybolan kişinin kafasında şüpheler yaratır ve onları pişmanlıkla dolu bir içsel yolculuğa iter. İlk adım olarak ilişkiyi bitirdiğinde ya da bir şekilde uzaklaştığında eski partnerinin ya da seni kaybeden kişinin sana nasıl ulaşacağını düşünmesini sağla. Sosyal medya hesaplarında daha az aktif ol, paylaşımlarını minimumda tut ve yaşamını daha fazla özel hale getir. İnsanlar kaybettikleri kişiye ulaşmak istediğinde bu gizemli durum onları daha çok çeker. Bu seni onlardan uzaklaştırmaz, aksine seni düşündürür. İnsanlar genellikle kaybettikleri şeyleri tekrar elde etmek için bir mücadeleye girerler. Senin kaybolmuş olman, onları senin etrafındaki boşluğu doldurmak için harekete geçirir. Bağımsızlık da en az gizlilik kadar önemlidir. Kendi ayaklarının üzerinde durduğunu, kendi yaşamını mutlu bir şekilde sürdürebildiğini görmek, kaybedenin içinde güçlü bir duygusal fırtına yaratır. Bu, ben olmadan yaşamanın nasıl olduğunu görebilir misin? Sorusunu karşı tarafa sorar. Başkalarının seni fark etmesi ve seni yeniden talep etmesi için onlara fırsat vermek ama buna kendi koşullarınla cevap vermek seni onlardan çok daha değerli kılar. Artık sen onların sahip olduğu bir şey değilsin, seni geri almak için bir çaba sarf etmeleri gereken bir hedeften fazlası değilsin. Gizliliğin ve bağımsızlığın birleşimi, seni kaybeden kişiye aslında senin kaybettiğin kişi değildim ama seni kaybettikten sonra kendimi yeniden keşfettim mesajını verir. Bu, karşındakini hem derinden düşündürür hem de pişmanlık duygusunun yavaşça şekillenmesini sağlar.
Bir insan seni kaybettiğinde bir boşluk oluşur ve bu boşluk ne kadar derin olursa o kişinin seni geri kazanmak için yaptığı çabalar da o kadar yoğun olur. Her bir adımında seni kaybettiklerinin acısını belirsizlikle ve gizlilikle daha da derinleştirirsin. Kendisini suçlu hisseden, seni kaybettikten sonra seni tekrar elde etmek için her yolu düşünen eski partner bir süre sonra sana geri dönmek isteyecektir. Ancak sana döndüğünde ona sunduğun sadece bir fırsat olacaktır. Bir fırsat ki koşullarını sen belirleyeceksin. O kişi ne kadar geri dönmek istese de sana nasıl döneceğini ve seni nasıl kazanacağını bilemeyecek. Bu da onları daha da pişman ettirecek ve sonunda geri gel diye yalvarmalarına sebep olacaktır. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni böyle içerikler üretmek konusunda fazlasıyla desteklemiş olursanız. iki. Affet ama unutma. Bir ilişkiyi ya da duygusal bağı sonlandırdıktan sonra affetmek aslında kendini özgürleştirmenin ve duygusal yükleri bırakmanın bir yoludur. Ancak affetmek aynı hataların tekrarlanmasına izin vermek anlamına gelmez. Geçmişteki hataları affetmek seni duygusal olarak iyileştirir ve karşı tarafa bir şans tanıdığını gösterir. Ancak aynı zamanda bu affın bir bedeli olduğunu onlara hissettirebilir. Unutmak ise tamamen başka bir şeydir ve senin duygusal zekanı ve değerini anlamadıkları sürece onları yeniden affetmek sadece eski yaraların tekrar açılmasına yol açar. Burada kritik olan affetmekle birlikte geçmişteki hataların tekrarlanmasını engellemektir. Yani affet ama asla unutma. Çünkü unutmak kendini yeniden aynı hatalarla yüzleşmeye davet etmek demektir. Birini affettiğinde aslında onlara insani bir fırsat sunmuş olursun. Bu hem senin duygusal olgunluğunu hem de geçmişteki olumsuzlukları geride bırakma yeteneğini gösterir. Karşındaki kişiye geçmişin seni tanımlamıyor ama bugünün davranışları seni şekillendirecek mesajı verirsin. İlişkinin sona erdiği noktada karşındaki kişi seni kaybettiği için zaten pişmandır. Affetmek o kişiye seni kaybettikleri için ne kadar acı çektiklerini gösteren güçlü bir sinyaldir. Onlara yeni bir fırsat tanımak, aynı zamanda eski davranışlarını düzeltmeleri gerektiğini hatırlatır. Ancak unutma, her fırsat bir şartı gerektirir ve senin de bu şartları belirlemen gerekir. Affetmek, karşı tarafın seni geri kazanmak için gerekli çabayı göstermesi anlamına gelir.
Ama burada önemli olan şey, affetmenin bir zayıflık değil, aslında güçlü bir duruş olduğunun anlaşılmasıdır. Affettiğin kişi, seni kaybettiklerinde ve senin affedici ancak dikkatli tutumunu gördüklerinde seni bir daha kaybetmemek için elinden geleni yapacaktır. Onlar artık senin merhametini kazanmak için adımlar atacaklardır. Çünkü bir kişiyi affetmek ona bir şans verdiğini ve aslında onunla tekrar bir bağ kurmak istediğini ima eder. Ancak bu affetme, geçmişteki hataları unutarak onlara bir bağışlama fırsatı vermek değildir. Aksine affetmek, evet seni affediyorum ancak geçmişteki yanlışları unutmuyorum. Tekrar aynı hatayı yapmana izin vermem mesajını verir. Bu tutum karşındaki kişiye aynı zamanda önemli bir ders de verir. Her yanlışın bir bedeli vardır ve bu bedel sadece affetmekle ödenmez. İkinci bir şans, karşındaki kişiyi sadece pişmanlıkla değil, aynı zamanda kendi hatalarını düzeltme sorumluluğuyla da yüzleştirir. Kişi seni kaybettiklerinde affedilmeyi hak ettiklerini düşünürler. Ama gerçek şu ki affetmek bile onların tekrar sana yaklaşmalarını sağlamayabilir. Çünkü bu defa seni kaybetmek onları sadece pişmanlıkla değil, aynı zamanda bir çeşit sorumlulukla da yüzleştirecektir. Ve işte bu onları geri dönmeye zorlayacak bir şeydir. Yalnızca affedilmekle kalmayacak, seni yeniden kazanabilmek için gerçekten bir şeyler yapmaları gerektiğini anlayacaklardır. Sonuçta affetmek seni güçlü kılar çünkü geçmişin acılarına takılıp kalmazsın. Fakat unutma, affetmek yalnızca karşındaki kişinin gerçekten değişmesi gerektiğini ve seni kaybettiğinde bunun ne kadar değerli olduğunu anlaması için bir fırsattır. Karşındaki kişi seni kaybettikçe ona affetmenin sadece bir başlangıç olduğunu ve her şeyin onun artık seni kaybetmekten korkacağı noktada yeniden şekilleneceğini hissettireceksin. Bu da seni kaybettikleri için pişman olmalarını, hatta sonunda sana geri dönmek için yalvarmalarını sağlayacaktır. üç. Duygusal bağları güçlendir ve derinleştir. Duygusal bağlar bir ilişkinin en güçlü temellerinden biridir ve bu bağlar ne kadar derinleşirse kaybedilen kişi geri dönmek için o kadar fazla çaba sarf eder. İletişimde duygusal derinlik oluşturmak sadece kelimelerle değil, kalpten gelen bir bağ kurmakla mümkündür. Karşındaki kişinin hislerine dokunmak, onun içsel dünyasına girmek, seni kaybettiklerinde hem duygusal olarak sarsılmalarına hem de seni geri kazanmak için hissetmeleri gereken acımasız bir boşluk yaratmalarına neden olur.
Duygusal zeka, insanların sadece mantıklı kararlar almasını sağlamaz. Aynı zamanda kalbinin derinliklerine inerek o kişinin en samimi duygularına hitap eder. Bu tür bir bağ kurduğunda aranızda öylesine güçlü bir bağ oluşur ki, bir gün kaybettiğinde karşındaki kişi seni kaybetmenin duygusal yükünü ve sana duyduğu özlemi her an derinden hissedecektir. Bir ilişkiyi güçlü kılmak için bazen mantık değil, kalp devreye girer. Karşındaki kişinin duygusal ihtiyacını anlaman ve ona gerçekten değerli olduğunu hissettirmen, onu sana daha yakın hale getirir. Bu, yalnızca ilgi göstermekle değil, aynı zamanda duygusal empati kurarak onların hislerini anlamakla ilgilidir. Karşındaki kişi seni kaybettiğinde her şeyin mantıklı olmasına gerek olmadığını fark eder. Bu, sadece bir insanın varlığının hissedilmesiyle ilgilidir. Ve işte bu duygusal derinlik, seni kaybettiğinde ne kadar derin bir boşluk hissettireceğini onlara anlatır. İnsanlar kaybettikleri şeyi geri istediklerinde genellikle mantık değil, duygusal bir dürtüye dayanırlar. Seninle olan duygusal bağları mantığın ötesine geçer ve onları seni geri almak için adım atmaya zorlar. Duygusal bağları derinleştirmenin bir başka yolu da karşındaki kişiye karşı şeffaf olmaktır. Zayıflıklarını, duygusal kırılganlıklarını paylaşmak senin gerçekliğini onlara gösterir. Bir kişi yalnızca seni idealize ettiğinde seni kaybetmek istemez. Ancak seni oldukların gibi gördüğünde içindeki özlemi derinleştirirsin. Zayıflıklarını paylaştığında karşındaki kişi senin ne kadar insan olduğunu ve ilişkide gerçekten kim olduğunu anlayacaktır. Bu tür bir açıklık onları sana daha yakın hale getirir. Ama bir gün seni kaybettiklerinde sana olan özlemleri sadece fiziksel bir eksiklik değil, kalbinin derinliklerine dokunduğun o özel bağın eksikliği olacaktır. Her şeyin mantıklı olması gerekmez. Bazen duygusal bir bağ mantığın önünde gelir ve insanlar kalpten gelen dürtülerle kaybettikleri birini yeniden arayacak kadar derin bir özlem hissederler. Duygusal zeka sadece başkalarının hislerini anlamakla ilgili değildir. Aynı zamanda kendi duygusal sınırlarını bilmek ve onları karşındaki kişiye uygun bir şekilde yansıtmaktır. Kendi duygusal sınırlarını korumak, karşındaki kişiye seni kaybetmenin nasıl acı vereceğini anlaması için bir fırsat sunar. Ona duygusal derinlik sunduğunda, seni kaybettiklerinde o boşluk her an onları rahatsız eder.
Çünkü bir duygusal bağ sadece sevgiyle değil, aynı zamanda güven ve anlayışla büyür. Karşındaki kişi seni kaybettiğinde, duygusal zeka sayesinde ne kadar güçlü bir bağ kurduğunu anladığında, seni geri kazanmak için duygusal bir mücadeleye girecektir. Bu mücadele, seni kaybettikleri için ne kadar pişman olduklarını ve seni tekrar elde edebilmek için her şeylerini vereceklerini fark etmelerini sağlar. Bir kişinin kalbine dokunduğunda, o kişi seni kaybettiğinde geriye dönüp baktığında sadece bir ilişkiyi değil, bir dünyayı kaybettiğini hissedecektir. Ve bu duygu, karşındaki kişiyi geri getirecek kadar güçlü olacaktır. Çünkü duygusal bağlar mantıklı kararların çok ötesindedir. Bazen sadece kalp konuşur ve kaybolan bir kalp geri dönmek için her şeyi yapar. Sonuç olarak duygusal bağları güçlendirmek, affetmek ve gizliliğini korumak, karşındaki kişinin seni kaybettiklerinde ne kadar derinden pişman olmasını sağlayacak güçlü stratejilerdir. Bu yöntemler sadece onları geri kazanmak için değil, aynı zamanda kendi değerini yeniden keşfetmeni sağlamak için de kritik öneme sahiptir. Kendine olan saygını ve özgürlüğünü koruyarak geçmişin acılarını affetmek seni daha güçlü kılar. Duygusal bağları derinleştirerek bir kişi seni kaybettiğinde boşluğun farkına varacak ve seni geri kazanmak için her şeyi yapma dürtüsüne kapılacaktır. Ve tüm bunları yaparken gizliliğini koruyarak karşındaki kişinin seni gerçekten kaybettiğini anlamasını sağlarsın. Sonuç olarak seninle yeniden bağ kurmaya çalışacakları noktada sadece pişmanlık değil, derin bir özlem ve arzu olacaktır. Çünkü seni kaybettiklerinde o kadar değerli bir şey kaybettiklerini anlayacaklar ve bu pişmanlık seni yeniden kazanma uğruna her adımı atmalarına yol açacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki zenginlik sahip olduğunuz değil, ihtiyaç duyduğunuz şeylerdir.